Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Altına mı yatırım yapsak, Bitcoin'e mi, dolara mı, yoksa eve mi, arabaya mı şaşırıp kaldık. Yatırım yapmasak Türk lirasının değeri gittikçe düşüyor. Altın alsak sabırsızız, dolar alsak bir iniyor bir çıkıyor, Bitcoin alsak güvenilir olup olmadığı şüpheli. Aklımız çok karışık. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Yatırım yapmak isteyen herkesin kafası çok karışık. Herkes farklı düşüncede. Aynı düşünceye sahip insanlar bile kendi fikirleri hakkında şüphede kalıyorlar. Ama dönüp dolaşıp altın fiyatlarına bakıyorlar. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1665 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1665 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Çeyrek altın 2762 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2797 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın 5541 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 5594 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın 11.049 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.141 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 11.338 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.509 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın 11.346 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.435 TL'den satışa sunduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1121 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1249 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1637 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ons ise 1896 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.